Beşinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur işaretleyiniz. Biz doğru olanların yanına tik işaretimizi atalım. Çokgen kapalı bir şekildir. Zaten çokgenin tanımında bu var. Çokgenin kapalı bir şekil olması gerekiyor. Doğru. Her kapalı şekil bir çokgendir. Her kapalı şekil bir çokgendir diyor. O zaman ben size bir çember çizeyim kapalı. Çizmeye <laughs> çalıştım, biraz yamuk oldu ama olsun. Bu bir çokgen mi? Değil. Demek ki her kapalı şekil bir çokgen değildir. Yanlış. Çokgenlerin kenar sayıları köşe sayılarından fazladır. Bu da yanlış. Çünkü çokgenlerin kenar sayıları ve köşe sayıları birbirine eşittir. Bu da yanlış. Eşittir olmalıydı. Çokgenlerin kenar sayıları ile köşe sayıları birbirine eşit olmalı. Fazladır dediği için yanlış. Çokgenlerin köşe sayıları ile iç açı sayıları birbirine eşittir. Evet, zaten iç açılar köşelerde bulunduğuna göre köşe sayıları ile iç açı sayıları birbirine eşittir. Doğru. Dörtgenin iki tane köşegeni vardır. Şurada not olarak yazalım dedim ya, dörtgenlerin iki tane köşegeni vardır diye. Dörtgenin iki tane köşegeni vardır. Doğru. Üçgenin bir tane köşegeni vardır. Gene aynı soruya geçiyorum. Üçgenin köşegeni var mıydı? Yok. O zaman üçgenin bir tane köşegeni vardır diyor. Yanlış. Hiç yoktur. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Evet. Kaç kenarlıysa yanına gen koyarak okuyoruz. 3 kenarlıysa üçgen, 4 kenarlıysa dörtgen, 10 kenarlıysa ongen, 12gen, 15gen gibi. Çokgenler en az 4 kenarlıdır. En az 4 kenarlıdır. O zaman bu ne? 1, 2, 3. Bu bir çokgen, bu bir üçgen. O zaman en az 4 kenarlıdır ifadesi de yanlış. Tamam mıdır? Evet, geçtim. Kenar, köşe ve iç açılarının toplamı 21 olan bir çokgen kaç kenarlıdır? Biraz daha düzgün tutayım. Bir kere daha okuyorum soruyu. Kenar, köşe ve iç açılarının toplamı 21 olan. Şimdi bakın, kenar sayısı köşe sayısına eşit. Köşe sayısı da iç açıya eşit. O zaman şöyle ben bir yazayım. Bakın. Kenar sayısı eşittir köşe sayısına.
Netleştirmeye çalışıyorum. O da eşittir iç açı sayısına. Tamam mıdır? Bunların hepsi birbirine eşit. Kenar sayısı, köşe sayısı ve iç açı sayısı birbirine eşit. Düşünelim o zaman. 3 tane eşit olan sayıyı topladığımızda 21 çıkıyorsa 21'i 3'e bölerek biz bu çokgenimizin kaç kenarlı olduğunu buluruz. Demek ki bizim çokgenimiz 7 kenarlıymış. Nasıl okuyoruz? 7 gelmiş. 7 kenarlı, 7 gen. Tamam mıdır? Ki kenar sayısı, köşe sayısı ve iç açı sayısı birbirine eşittir. Bunların hepsinin toplamı 21 ise 3 tane birbirine eşit sayının toplamı 21 çıktığına göre bu sayılarımızı bulmak için 21'i 7'ye, 21'i 3'e böldük 7. 7 kenarlı, 7 tane köşesi var, 7 tane de iç açısı var. Bize kaç kenarlıdır diyor. 7 kenarlı. Adı ne? Yedigen. Tamam mıdır? Geçtik 7. soruya. Kenar sayısı 4 olan bir çokgenin iç açı, köşegen ve köşe sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bu bir dörtgen. Biz neyi biliyoruz? Dörtgenin 4 kenarlı olduğunu biliyoruz. Dörtgenin gene bir önceki soruda 2 tane köşegeninin olduğunu biliyoruz. Bize köşegen dediği için 2 tane de köşegeni var. Ve dörtgenin 4 tane de köşesi olduğunu biliyoruz. Bize bunların toplamını soruyor. Bakın toplamı kaçtır? 4 kenarı var. 2 tane köşegeni var. 4 tane de köşesi var. Cevabımız bunların hepsini topladığımızda 10 çıkıyor. Kenar sayısı 4 olan bir çokgen dörtgendir. Dörtgenin iç açı diyormuş. Ben de o zaman tamam. 4 kenarlı kabul. 4 tane kenarı varsa 4 tane de iç açısı vardır. Videoyu yeniden çekmeyeyim. Derste de böyle ufak tefek hatalar yapabiliyorum. Bir çokgenin iç açı, köşegen ve köşe sayılarının toplamını soruyor. O zaman dörtgenin 4 tane iç açısı vardır. 2 tane köşegeni vardır. 4 tane de köşesi vardır. Toplamları da 10'dur. Şimdi oldu mu? Tamam. Geçtim 8. soruya. Evet. Aşağıdaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Bazıları için bu sorular çok basittir. Bazıları için çok zordur. Ben günlerden beri oğlumla bu tarz soruları çözmeye çalışıyorum. Kaç karesi vardır, kaç tane kare vardır, kaç tane üçgen vardır. Benim oğlum bütün soruları çözebiliyor. Bu tarz soruların hiçbirini çözemiyor. Acaba içinizde kimler çözdü çok merak ediyorum. Kaç tane üçgen vardır? Başlayalım.
Bakın. Evet. Bu 1. Oldu mu? Bu 2. Tamam mıdır? Devam. Bu da 3. 3 tane oldu şimdilik. Devam. 4. Oldu mu? 5. Oldu mu? Tersten gidiyorum şimdi. 6. 7 ve son olarak da 8. Cevabımız 8 tane üçgen vardır. Bir daha. 1, 2 ve 3. Sonra ikişer ikişer alıyorum. 4, sonra aşağıdaki 5, sonra 6, sonra 7 ve hepsi birden 8. 8 tane üçgen vardır. Evet, geçiyorum yeni soruya. 9. sorudayız. Evet. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A, B, C, D dikdörtgendir. Önce bakalım. Dört kenarlı olduğu için bu bir dörtgendir. Bütün açıları dik açı olduğu için ve zaten kenarlarını saydığımızda kısa kenarı ve uzun kenarı olduğu için dikdörtgendir ifadesi doğru. AC köşegendir diyor. AC doğru parçasına bakıyorum. AC doğru parçası bu. Komşu olmayan iki köşeyi birleştirdiği için biz buna köşegen diyoruz. Doğru. DA doğru parçası kenardır diyor. DA doğru parçası dediğimiz şurası. Bu kenardır. Evet, doğru. ABC açısı dış açıdır demiş. A, B, C açısı dediğim yer burası. Ve dikdörtgen içinde olduğu için dış açıdır ifadesi yanlış. Cevabımız Denizli. Tamam mıdır? 10. soruya geçtim. A, B, C, D, E, F çokgeninde aşağıdaki köşelerden hangisi birleştirilirse köşegen elde edilmez? Bu bir altıgen. Aşağıdaki köşelerden hangisini birleştirirsek köşegen olmaz. Başlayalım. F ile C'yi birleştirelim bakalım. F kendisine komşu olmayan C köşesiyle birleştirildiğinde bir köşegen elde edilir. Oldu.
D ile A'yı birleştirelim. D kendisine komşu olmayan bir köşeyle birleştirildiğinde bir köşegen oldu. Devam ediyorum. A ile E. A kendisine komşu olmayan bir köşeyle birleştirildiğinde bir köşegen oldu. Ve F ile A. F kendisine komşu olan bir köşeyle birleştiğinde köşegen değil kenar oluşturur. Demek ki F ile A noktalarını birleştirdiğimizde oluşan şey bir köşegen değil kenardır. Cevap Denizli. Tamam. Geçtim 11. soruya. Yanda köşegenleri verilen çokgen kaç kenarlıdır? Bakıyorum. Köşegenleri verilmiş. Bu köşegen, bu da bir köşegen, bu da bir köşegen, bu da bir köşegen, bu da bir köşegen. Birkaç farklı cevap verebilirsiniz bana. Mesela daha önceki bir soruda çözdüğüm, şuna geçecek olursam, ben size burada söylemiştim. Eğer düzgün şekilde çizilmiş bir beşgenin köşegenlerini çizdiğinizde yıldız oluşur demiştim. Zaten burada da köşegenleri dediğine göre, burada bir yıldız olduğuna göre siz direkt bana beşgen cevabını verebilirsiniz. Ya da bu beşgeni aklınıza gelmedi diyelim, bu yıldız olayı. Başka nereden bulabiliriz? Köşe sayılarından bulabiliriz. Bize diyor ki şimdi köşegenler ne demektir? Komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçaları. Demek ki A bir köşe, E de bir köşe, D de bir köşe, C de bir köşe, B de bir köşe. Bizim kaç tane köşemiz var? A, B, C, D, E. Bizim 5 tane köşemiz var. Köşe neydi? Köşe sayısı ile kenar sayısı birbirine eşitti. 5 tane köşe varsa 5 tane de kenar var. 5 tane kenar varsa şeklimizde bizim demek ki beşgen. Anlaştık mı? Bu arada ben beşgeni bazen böyle bazen böyle yazarım. Yani altıgen, yedigen, dörtgeni falan da öyle. Hiç fark etmez. Bir daha söylüyorum. A, B, C, D, E. 5 tane köşe var. Köşe sayısı ile kenar sayısı birbirine eşitti. Daha önceki bir soruda anlatmıştım. 5 kenarlıysa şeklimizin adı da beşgendir. Ve geçtik 12. soruya. Sanırım son soruydu bu. Bakalım. Yukarıda verilen ABCD dörtgeninin iç açılarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir? İç açısı değil. Bakalım. DAB. D'den A'ya, A'dan B'ye şu açı dörtgenin içinde. Bu iç açı. Geçtim. DCB. D'den C'ye, C'den B'ye. Şu açı dörtgenin içinde iç açı.
FBC. F'den B'ye, B'den C'ye bu açı. Dörtgenin dışında dış açı. Cevabımız bu. Ama diğerini de inceleyelim. ABC açısı. A'dan B'ye, B'den C'ye bu açı içinde iç açı. Demek ki cevabımız ne olacakmış? C şıkkı FBC açısı dış açıdır. Dörtgenin dışında olduğu için. Tamam mıdır? Bitti mi? Evet, bitmiş. Daha önceki videoda da demiştim. Kafanıza takılan bir şey olursa bana mutlaka sorun. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.